Teravih namazını sekiz rekatta bir selam vererek kılmak caiz midir? Şimdi kardeşlerim, teravih nedir? Nafile namaz. Nafile namazlar nasıl kılınır? İmam Şafii Hazretleri'ne göre salatul leyli ve nehari mesna mesna. Gece namazı da gündüz namazı da nafile namazları iki iki. Peki bu İmam Şafii Hazretleri'nin görüşüdür. İmam Şafii böyle diyor. Ebu Yusuf ne diyor? O diyor ki salatul leyli mesna mesna. Gündüz namazları dört kılmak, gece nafilelerini iki kılmak nedir? Evladır. Daha faziletli. İmam-ı Azam Hazretleri ise Hazreti Ayşe annemizden gelen bir hadisi rivayet ediyor. O da diyor ki Kâne yusalli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem erba'an ba'del işâ la tesel an husnihinne ve tulihinne. Resulullah aleyhisselam yasdan sonra dört rekat namaz kılar, sonra bir daha kılar. Sen onların güzelliğinden sorma diyor. Efendimiz aleyhisselam gece namazları nafile kaç kılmış oluyor bu hadise göre? Dört. Onun için İmam-ı Azam Hazretleri gündüz de gece de nafileleri dört kılmak nedir? Daha faziletlidir. Dört kılmak. Niye dört kılmak daha faziletli? Gece namazlarında Resulullah Aleyhisselam uzun okurdu. İki rekatta bir selam verincesin, verirseniz daha konforlu bir namaz oluyor. Ama el ecru bil meşakka. Ne kadar ecir varsa o kadar, ne kadar meşakkat varsa, ne kadar meşakkat varsa o kadar ecir var. Şimdi bir adam iki rekat kıldı oturacak, dinlenecek. Ondan sonra bir daha iki rekat daha kılacak. Öyle yoruldu, dinleniyor, yoruldu, dinleniyor. Kalkıyor bir daha kılıyor. Bu adam için problem yok. Ama öteki hatimle de kılıyorsa, dört rekatta bir oturuyorsa o daha çok zorlanıyordur kardeşlerim diyoruz. Dolayısıyla İmam-ı Azam Hazretlerine göre gündüzü de dört, geceyi de nafileleri dört kılmak nedir? Faziletlidir. Daha evladır. Peki İmam Şafii salatul leyli mesna mesna, gece gündüz namazı da iki iki kılınır, daha hadis-i şerif böyle dedi. Bu hadise ne diyor İmam-ı Azam? İmam-ı Azam Hazretleri diyor ki Resulullah Aleyhisselam'ın gece namazları Çok uzundu, uzun kıyamları vardı. Bununla mesele ifade etmiyor ya maslahata işaret ediyor. Yani iki rekatta bir oturur selam verirse daha rahat namazı kılmış olur. Hani yol yürüyünce dinleniyorsun, uzun kıraatler varsa iki saatte iki rekatta bir yaşlı olan adam dinlenme ihtiyacı hisseder. O zaman e, asıl olan diyor nafileleri dört kılmaktır. Fakat iki de kılınabilir. Bu hadis yeni bir mesele ifade etmiyor, maslahata işaret ediyor diyor İmam-ı Azam Hazretleri. Peki Ebu Yusuf ne diyor? Gece namazı iki, salatül leyli mesna mesna, gündüz nafileleri dört kılmak evladır diyor. Peki teravihe gelince, teravihle alakalı kardeşlerim, teravihle alakalı Hidaye'de İmam Merginani rahmetullahi aleyh cemaatle kılındığında teravih, cemaatin içinde yaşlı, zayıf insanlar olduğundan hatimle de kılınıyorsa o zaman insanlar oturma ihtiyacı hissederler. Burada neye başvurulur? Kolaylığa başvurulur. Teravih iki kılınır. Yani hatta e, her tervihe iki selamdır diye işte bizim Hanefi kitapları öyle anlatır. Bir tervihe dört rekatlık teravihe denir, bir tervihe. Yani o iki selamla kılınır, iki iki kılınır. Ama dört kılabilir mi? Tabii kılar. Hatta Ebu Hanife'ye göre dört kılmak neydi nafileleri? E, gece dört kılmak gündüz de daha evlaydı. Dört de kılabilir. Hiçbir şekilde bunda kerahat yok.